Arkadaşlar şu anda hileciyle karşılaştım. Nerede? Lan hileci nerede? Bu değil de. Nerede lan hileci? Şimdi hileciyi kandırmak için bir saniye. Bir. İkna etmek için dandik bir set ve demir kılıç alıyorum. Tamam. Oğlum çok güzel yazmışım lan. <laughs> Bakın bir ikonla o da alsın. Bakın uzaktan vuruyor adam. Adam uzaktan vuruyor. Bir. Oğlum bu adama vurulmaz ki. Vurulmaz, vurulmaz. İmkansız. Bu adama vurulması imkansız. Bakın bir de duvar arkasına vuruyor. Düzde vurmuyor. Tamam. Video. Tamam video. Yükleyeceğim. Tamam video. YouTube'ya yükleyeceğim. Oğlum ben de adam duvar arkası vurdu lan. Bakın, bakın, bakın nasıl vuruyor bakın. Anasını satayım. Bu arada admin bana iki elmas set borçlusun. Çünkü bu adam benim iki elmas setimi çaldı. Bu, bu video bu arada ben hem kurucuya atacağım hem admin'e atacağım. Görsün.